Bensiz günlerinde beni anarak, gözünde yaşlarla özle Şahika. Yanardağ misali içten yanarak, bekle göğsündeki közle Şahika. Gözlerin yollara takılsın dursun, yüreğin hasretin ritmiyle vursun. O sonsuz bekleyiş ruhunu yorsun. Konuş, konuş aynadaki yüzle Şahika. De ki, reva değil o asla buna. De ki, neler neler çektirdim ona. De ki, ben layığım böyle bir sona. Gün be gün öylece sızla Şahika. Canına bir zarar gelmesin fakat, tükensin dizinde kalmasın takat. Nedamet yüzüne çalsın bir tokat, acını içinde gizle Şahika. İlhami sildin, dünde bıraktın. Aşkı yaşandığı günde bıraktın. İçine nefretten rende bıraktın. Gel de bitişini izle Şahika. Bende bitişini izle Şahika. Bende bitişini izle Şahika.